Hangar koşacak.
Beyler şurası da var ama bak.
İstedi, isledi. Aldım kili.
Alt katımda.
Baygın da var hangar.
Ay.
Hangarda biri öldü abi.
Tamam, çok güzel. Biri daha var orada, benim baygın var.
Şurada. Mustafa Bey çatı var.
Beyler geliyor, çukurdan geliyorlar.
Kura giremez.
Bak sislemişler.
Giremez. Yok yok giremez abi. Bakıyoruz. Headshot var.
Oy tam alandayım.
Tamam, o da öldü.
Baygın abi smoke.
Öldü ama.
Burada burada burada.
Aynen orada.
Burada.
Sağ bitti galiba.
Burası burası burası.
Dikkat lan Ertem dikkat.
Ne kadar yakın?
Kapıya bakarım ben.
Ne kadar yakın?
Kapıya bakarım abi.
Burada hemen içeride, hemen içeride.
Ersin abi nerede?
Hepsi orada mı?
Aynen.
Koşarak geleceğim. Tamam.
Soldan birisi koşuyor.
Hayır.
Şurası. Şunun arkasında. Headshot'ı var şunun.
Ben bayıldım.
Alabilir miyim sen abi?
Musab güzel yerdesin.
Buradan
Lan şunu bir bas ya.
dur bakayım bir dakika alan gelmiyor da. Tam burası alan. Yok. Ama arkada geliyor.
Atlayayım mı abi?
Ya gelebiliyorsan gel. Riskliyse gelme. Adam da geliyor.
Yanması lazım ya.
Geçersem gelebilirim.
İçerisi fena. İçeriye atmamız lazım.
Attım.
Ya cover'sa gel.
Geçeyim ne diyorsun?
Smoke da.
Musab supportla beni.
Bekle abi, bekle bekle, acele etme. Molotofum var.
Abi dikkat edin ha. Solda bir kişi daha geldi bak. 5 kişi. Bir kişi fazla.
Ah burada. Musab, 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 Musab.
Hayır oğlum.
Ay Yunus abi öldü.
Musab buradaydın lan.
Bir aç.
Ne ara gittin?
Üste çıkabiliyor muyum direkt şuradan? Biz de basalım.
Tamam.
Sislesene, sisle geleyim yanına.
Bekle abi.
Şu karşımız var ama. Bak görüyor musun Yunus abi?
Alsana smoke var mı? Al smoke.
Çıktı çıktı. Çıktı. Geldi Musab geldi. Musab buraya bakın, buraya bakın.
Geliyoruz abi. Destek. Geliniyor mu?
Abi ya. Keşke açılmasaydın. İki molotof, iki bombam var dersin abi.
Oradasın diye ben çıktım. Ben niye yoksa çıkayım oğlum?
Ama diğer sağa da var ama. Bir açılmasan hepsi zaten bana koşmak zorunda.
Nasıl ya? Orası alan ki. Sana gelmezler.
Ben sağa açıldım ya arabaya. Bir, iki tane molotof atacağım içeri. Bir, iki tane de bomba atacaktım ha.
Ama var ya sana dedim ha. Supportla beni dedim. Keşke gitmeseydin.
Abi ben bombaya çıktım orada. Niye gitmiştim oraya?
Bende vardı. Bende de bomba molotof var.
Adamlar neyde var?
Bakmayacağını bilsem valla giderdim ya.
3 ve 2'siniz.
Hiç gitmezdim zaten oraya.
Sen söyler söylemez çıktın ama. Biraz beklesen.
E sen ne ara gittin ki arabaya? Ben onu da anlamadım. Beyler en sağdan galiba çıkmanız gerekecek ha.
Atladı atladı atladı.
Bitir bitir direkt bitir.
Al al kill al kill al kill al. Bomba geldi zaten.
Sıkıntı yok.
Neyse kill aldım abi.
Careful careful. Beyler 9 13 killimiz var.
Kill çok ya.
Aynen kill bayağı bir var. Ya benim killer gitti ya. Ulan saçma sıfırda kaldım. Hain insanlar.
Bir de ben çaldırdım abi.
13.
O içeriye mi? İki tane molotof attım.
Baygınlar bitti.
Nasıl kimse yanmıyor?
Bilmiyorum. Valla win almıyoruz ama puan alıyoruz ha öyle.
Abi ikincilikle birincilik arasında kaç puan var? 1000 puan.
3.
Hiçbir şey.
O da kill'den geliyor zaten abi.
Alta girdim ben.
Ben üstteyim. İlhan abi sen de alta gir istersen.
O adamı bekleyeceğim ben. Ha, adam üstte şurada adam var.
Aa önüm var.
Nerede lan?
Önüm geldi.
Ben şuraya geçeyim.
Şu kaç şu aç şu aç şu aç şu aç. Öldürdüler ya.
Beyler yakın var.
Abi kaptan destek. Kaptan geldim.
Bir daha buraya koyalım.
Nerede? Sağda mı?
Şeyde üstteydi, üst tarafta.
Bombanız var mı? Şu içeride. İçeride bombanız var mı? Molotof attım
Yok ya, sis var.
Bombam var, bombam var.
yanmadı ya. Ay, içeri at içeri.
Hangi içeri?
Şura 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 şura. Çıkmadıysa orada ya. Headshot yedi de kaçarken.
Korusana. Al abi koru.
Dikkat edin.
Beyler yanımda ses var lan.
İçeride tutuyor.
Şöyle gir. Oo sağda var beyler. Böyle acele etme. Bomba çekeceğim.
Göremiyorum ya.
Kapıyı açma şansın var mı?
Açtım.
Bana sıktı, bana denedi. Oha! Lan neredeydim ben? Abi şu dışarıda herhalde, dışarıda.
İlhan abi seni alabilir miyim? Uy hayır hayır.
Baydım onu.
Lan ben neredeydim lan?
Arka geldi. Oo İlhan abinin arkası geldi.
Ya arkamda biri olduğunu bildim ya.
Bana geliyor.
Al abi, Tal abi şurayı koru.
Yemin ederim ses geldiğini gördüm ya. Duydum da.
Aşağı indi.
Çıkartmaman lazım onu.
Onu çıkartma Tala.
Kanka şey bombam falan hiçbir şeyim yok. Çatınızda. Solda geldi. Oo arkam sol her taraf
Ben içeride bomba var.
Ya ne abi?
gelmiş ya.
En uca çıksana.
Melih kit basıyorum.
Tala.
Ha bir saniye kit basıyorum.
Arka kapıdan çıksan göremez misin?
Melih önümüzdekini oynayacağız. Melih önümüzdekini oynayacağız.
İki kişiler, iki.
Yok abi yok. Şura var.
Gel gel baydım birini, baydım birini.
Şura geldi.
Aldın onu. Aldın onu.
Lan bitir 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 bitir.
Harika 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 harika.
Güzel güzel güzel.
Gel buraya, gel buraya. Beni buradan çekersin.
Hele.
Beni buradan çekersin.
Güzel.
Gel Melih. Yanıma gel.
Dışarıda yatıyor ya.
Güzel.
Gel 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 gel. Tala kursana.
Yanıma yak.
Kanka bir saniye. Görüşüm yok.
Üçüncü şahıs dur.
Bu arada bir tanesi. Alan değiliz.
Aşağıdalar ama aynen.
760 var mı?
Al.
Dayan. Bombalayacağız, dayan dayan.
Sağ aşağıdan geliyor ses ya.
Sağdan bak, eğimde, şu eğimde. Talha abi.
Melih şuraya çıkacağım Melih.
Çık.
Sağ sizin.
Çıkarsa çıkma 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 çıkma. Bırak rush'ı sana.
Aldım. Kit basacağım. Korusana.
Melih şuraya bomba atacağım. Önüme bomba atacağım.
At at at.
Basmam lazım, alandayım.
Sıkıntı yok, sıkıştıracağım, sıkıştırdım, sıkıştırdım.
Hayır.
Birisini baydım. Burada.
La la Allah Allah.
Yok, tek kişi tek kişi. Helal
Nice ya.
Helal be.
Elinize sağlık
Uy.
Helal lan.
abi, çok iyi.
Çok güzeldi be.
Yes! İşte bu.
Bu bize lazımdı.
Elinize sağlık beyler.
5300 ki son 8 beğeni kalmış abi, 4000 5000 yaptık be. Yapıştır chat. Ben olmasam bunlar oynayamıyor zaten ya. Neyse. Güzeldi lan, elinize sağlık. Çok iyiydi ya. Yes. Sonunda Sanhok.
12 kill artı win.
Gel baba. Gel.
M7 ekibi kitlerini kullanıp Fury ekibinin olduğu konuma doğru ilerlemek isteyecekler. Caesar alan geçti Caesar'ı. Caesar alan dışarısında kaldı. Musab, Veox, Yunus ve Ersin hala hayatta. Türk Pro ekibi de 4 kişiyle hayatta. Şimdi Caesar harekete geçti. Fury'lerin baskısı Fury Veox. Bir rakibini düşürdü. Caesar yerde kaldı orada. Ve Musab Yıldız Sezar Ekin'i vurmasıyla birlikte oyuna veda ettiler. Şimdi Ersin Yekin kameralarımızda. Ersin Yekin sisini bıraktı. Hop, sis geri sekti. Bir daha bıraktı sisini. Musab Yıldız genişten açılıyor kaptanı görebilmek için. Musab kaptanı gördü, şimdi atışlarına başladı Musab Yıldız. Kaptanın atışları. Kaptan içeri girdi. Musab'la bir kez daha karşı karşıya kalabilirler bu konumda. İki takım arkadaşları yerde, İlhan ve... Hayır, Talha yerde kalmamış, İlhan yerde kalmış. Kaptana doğru bir bomba geldi Musab'tan. Melih bombanın yanı başındaydı. Ufak bir hasar var orada ama. Kaptana doğru bir bomba. Kaptandan bir bomba bekliyoruz. Kaptan yine o bombalarından bir tanesini göndermek için hazırlıklarını yapıyor. Bombasını çekti. Yine başında bir Fury oyuncusu yerde. Melih arkayı gözlüyor Talha ile birlikte. Efekte yaklaştı. Bir bomba çıktı Musab Yıldız'dan. Musab'ın bombası Ersin Yekin şimdi yerde. Kaptana spreyler. Veox Yunus ikilisi birbirini kaldırmak için aşağıya atlamışlar. Musab Yıldız henüz ilerleyemedi Ersin için. Ersin'i burada koruyarak devam edecek oyununa. Kaptan çıktı soldan. Kaptana doğru bir sprey. Musab Yıldız ikinci rakibiyle karşı karşıya. Ama Melih'in atışıyla birlikte Musab Yıldız da yerde. Fury ekibi iki oyuncusuna veda etti burada. Ve şimdi geriye kalan iki oyuncuları yukarıya çıkmak için oldukça zorlu bir yoldan geçecekler ama Efekt onları bekliyor. Efekt kendisini unutturmuş olabilir. No Chance Effect, Fury Yunus ve Veox'la karşı karşıya kalması an meselesi. Veox çıktı. Veox sisin içerisinde olduğundan dolayı Efekt orada onu göremedi sanırım.
Alan yaklaşıyor. Efekt harekete geçiyor. Fury ekibi sesini duymuş olabilir. Türk Pro ekibi de yaklaştı. Talha şimdi Efekt'le karşı karşıya. Efekt'in atışları. Talha'nın canı bir. Efekt oyuna veda etti. Türk Pro ekibi 3'e karşı 2 pozisyonunda Fury'lere karşı olacaklar finalde. Alan Türk Pro'ların avantajına Yunus ve Veox çok fazla hasar aldı o bombayla. Melih şimdi ilerledi. Melih rakiplerin üstüne doğru atladı şimdi. Türk Pro Melih bir rakibini düşürdü. Veox Melih'i düşürmeyi başardı ve Veox'un atışına Melih oyuna veda etti. Şimdi kaptan atladı ve o da orada. Veox'u etkisiz hale getirerek Türk Pro ekibine bir galibiyet getirmeyi başardı. Toplamda 12 leşle Türk Pro maçın galibi olurken Fury ise 9-13 leşle ikinci oluyor.